Evet. <clears throat> Bugün Güneybatı Anadolu'da Erken Tunç kültürü üzerine son yıllarda Mehmet Yıldız meslektaşımla birlikte bölge müzelerinde yaptığımız çalışmaların ön sonuçlarını sunmak istiyorum. Öncelikle çok kısa bir şekilde bu çalışmayı neden yapıyoruz, nasıl yapıyoruz ve neyi amaçlıyoruz, onun hakkında konuşmak istiyorum. Ee, özellikle bin dokuz yüz seksenden sonra e, Batı Anadolu'nun genelinde gerek sahil şeridi olsun, gerekse iç bölümlerde olsun e, yapılan çok sayıda kazı ve araştırma e, neticesinde bölgenin prehistorik ve protohistorik dönem kültürlerine ilişkin son derece zengin ve e, önemli veriler ortaya kondu. E, ancak gerek kazı gerekse e, araştırmalar açısından Güneybatı Anadolu son derece bakir bir bölge olarak e, kalmakta, e, bir takım e, nedenler olmakla birlikte. E, ve tesadüfen e, bölge müzelerinde <clears throat> özellikle yine e, toplumsal gelişimler ve bazı kırılma noktaları açısından son derece önemli bir dönemi işaret eden ve kabaca bin yıllık bir e, aralığa karşılık gelen milattan önce üçüncü bin yıl, diğer bir deyişle Erken Tunç Çağı'na e, ilişkin bölge müzelerinde e, yine e, kurtarma kazısı olsun, müzelerin e, kazıları ya da e, satın alma yoluyla gelen e, ki bunların birçoğu da kaçak kazı neticesinde e, açığa çıkmış eserler. E, bu müzelerde bulunan eserlerin e, atıl bir şekilde durduğunu e, görmemiz üzerine bunların e, çalışılması, kazandırılması, bölgenin e, bu dönemlerin aydınlatılması e, adına e, yararlı olabileceğini düşündük. E, Güneybatı Anadolu bölgesi aslında antik dönemlerde Karya olarak e, e, adlandırılan bölgeye hemen hemen karşılık gelmekte. E, gerek e, Anadolu içlerine, nehir vadileriyle olan bağlantı, gerekse deniz ulaşımıyla Batı Ege, e, özellikle hemen yakınındaki on iki adalar olarak tabir edilen e, toplulukla birlikte e, son derece e, stratejik ve önemli bir pozisyonda bulunmakta. Ve bu açıdan bölgenin e, erken dönemlerdeki potansiyelinin, kültürel potansiyelinin ortaya konulması da e, gerek Anadolu gerek Ege arkeolojisi e, açısından son derece önemli olacaktır. E, proje kapsamında çalışma yürütülen müzeler, birinci grup Muğla İl ve İlçe Müzeleri, Muğla, Milas, Marmaris, Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi ve Fethiye Müzesi olmak üzere. Onun dışında Karya'yı daha geniş bir e, bölge e, şeklinde ele aldığımızda Aydın, Milet, Afrodisyas ve Denizli müzelerinde de e, ikinci grup çalışma ön hazırlıkları tamamlanmış olup e, önümüzdeki dönemde e, yürütülecek.
E, müzelerde e, özellikle Muğla ve Fethiye Müzesi'nde e, bizim çalışma kapsamına giren e, malzemelerin sayısı sınırlı. Ancak e, özellikle Çanak Çömleği değerlendirdiğimizde üçüncü bin yıl e, ortalarına e, tarihlenebilecek ve bölgenin <clears throat> e, mezar buluntusu olarak diğer e, yakın bölgelerden e, tanıdığımız tipleri yansıttığını söyleyebiliriz. E, keza Fethiye Müzesi de aynı şekilde e, büyük bir çoğunluğu e, muhtemelen kaçak, kaçak kazılar sonucu e, satın alma yoluyla müzeye intikal etmiş eserler olarak e, değerlendirebiliyoruz. Dediğim gibi özellikle mezar buluntusu olan e, bu dönemin ve bölgenin bilindik kaplarını e, yansıtmakta. E, üçüncü binin ikinci yarısı e, E T Ç iki ve üç olarak e, adlandırdığımız dönemlere ilişkin e, buluntular olarak karşımıza çıkmakta. Milas Müzesi'nde yine oldukça önemli bir koleksiyon var. E, hemen yakındaki Hüdayi Antik Kenti'nin e, olduğu yerde Damlıboğaz e, Mezarlığı olarak adlandırılan ki buradan e, uzun yıllar boyunca devam eden kaçak kazılar sonucunda e, Milas Müzesi başta olmak üzere bölgedeki ilk e, kurulan müze Bodrum Müzesi olmak üzere e, çok sayıda eserin e, bu müzeler başta olmak üzere diğer müzelere de dağıldığını görüyoruz. E, bunlardan toplu bir grup e, bir master tezi kapsamında çalışılmıştı. Yine e, özellikle e, milattan önce üçüncü bin yılın e, ortalarına <clears throat> tarihlenen ve bölge için e, karakteristik formların da e, tanınabildiği, belirlenebildiği önemli bir koleksiyonu yansıtmakta bu eserler. Buna ilaveten bizim çalışma kapsamımızda e, daha sonra yine ele geçen e, ve Damlıboğaz kökenli eserler olarak nitelendirebileceğimiz ve e, tanımlayabildiğimiz özellikle bu yüksek lisans tezi çalışması e, paralelinde önemli bir grup e, bulunmakta. Yine e, bunlar da e, dediğim gibi çoğunlukla e, mezar kapları niteliğinde hem Damlıboğaz mezarlığından e, bunu doğrulayabiliyoruz. Onun dışında diğer e, bölgelerden kazısı yapılmış e, mezarlıklardan ele geçen e, buluntularla karşılaştırma doğrultusunda. Bunun yanında e, bir takım unik e, eserler olarak tanımlayabileceğimiz e, önemli e, örnekler de var. Bir tanesi burada gördüğümüz bir maşrapa formunda e, bir eser, e, üzeri e, e, farklı bir bezeme tekniğiyle. E, Antalya'da Karataş Sematbük'ten e, çıkan e, barbotün bezeme olarak e, adlandırılan bir örnekle benzerlik göstermekte. Yine Küllüova'dan e, farklı bir kap formu olan bir testi üzerindeki örnekle de e, özellikler göstermekte. Yine e, bu e, dönemin karakteristiği e, tek kulplu ya da çift kulplu tankartlarda bu grup e, içinde e, karşımıza çıkmakta. Keza idoller e, ve hayvan figürünleri de e, yine <clears throat> e, mezar bağlantılı olarak e, çok bilindik formları yansıtan örnekler. E, malzeme grubunun asıl büyük grubunu e, kısmını Marmaris e, ve Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'ndeki eserler oluşturmakta. E, Marmaris'tekiler biraz daha kontekstleri hakkında e, söyleyebileceğimiz şeyler sınırlı olmakla birlikte birazdan göreceğimiz şekilde Bodrum e, grubu için e, daha fazla çıkarımlar yapmamız e, mümkün olabiliyor. Marmaris'teki e, çanak çömleklerin e, form gruplarının dağılımına baktığımızda e, ana grubu, daha doğrusu sayısal açıdan üstünlüğü çömleklerin ve testilerin oluşturduğunu görmekteyiz. E, yine formlara baktığımızda büyük çoğunluğu e, özellikle Batı Anadolu özelinde e, mezarlık buluntusu olan e, formlarla e, bir birlik göstermekte. E, burada da özellikle e, gaga ağızlı testiler, testiler <clears throat> içinde ya da kesik gaga ağızlı testiler e, birinci grubu oluşturmakta. Onun yanında ip delikli e, tutamağa sahip çömlekler e, bölgeden çok e, iyi bildiğimiz, yine çift kulplu ya da tek kulplu tankartlar ve e, bileşik kaplar çoğunlukla kırmızı e, astarlı mal grubuna dahil olmak üzere karşımıza çıkmakta. Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi hem sayısal olarak e, en fazla eserin e, bulunduğu müze. E, bunun bir nedeni bölgede kurulmuş ilk müze olması. E, bir yandan da e, sürekli alımların devam etmesi. Burada da ağırlığı doğal olarak çanak çömleğin e, oluşturduğunu görüyoruz. Bunun yanında metal, pişmiş toprak ve taş eserlerde bu döneme tarihlenen müze koleksiyonlarında bulunan örnekler. Burada da sayısal olarak aynı Marmaris Müzesi'nde olduğu gibi testi ve çömleklerin e, ilk iki sırada yer aldığını görüyoruz. Bununla birlikte özellikle e, bölgenin karakteristiği, özellikle son yıllarda yine müzeler tarafından e, yatırım alanı e, kazılarında, e, mezarlık kazılarında e, özellikle çanak ve maşrapa türü e, formlar mezar buluntusu olarak karşımıza çıkmakta ve e, müzelerde daha önceki yıllarda gerek e, mezar buluntusu, kaçak mezar buluntusu, gerek satın alma yoluyla gelen eserleri de bu gruba e, bu şekilde dahil edebiliyoruz. E, Bodrum Müzesi özelinde e, çalışılan malzemelerin müzeye intikaline baktığımız zaman e, büyük bir çoğunluğunu e, satın alma eserlerin oluşturduğunu görüyoruz. Az sayıda hibe eser, bunun yanında eski yıllarda e, kazı e, sonucu müzeye gelen eserler var ki e, bunların da e, maalesef tam olarak e, detaylı raporları olmamakla birlikte yine kendi işlerinde gruplayarak e, en azından e, kapalı buluntu grupları şeklinde değerlendirip e, hem kronolojik anlamda e, hem de bölgenin e, dönemsel gelişimi anlamında önemli veriler e, sunma potansiyelinin olduğunu söyleyebiliyoruz. E, satın es, e, alma eserlerin e, lokasyonlarına baktığımız zaman tabii bunların her zaman yüzde yüz doğru olduğunu e, kabul edemeyiz. Her zaman e, şüpheyle yaklaşmak gerekiyor ama yine e, önemli bir kısmı Damlıboğaz kökenli olarak karşımıza çıkmakta. E, bunun yanı sıra e, Yatağan, Çömlekçi Köyü, Küpasar Mevki, Müskebi ki bunlarda da e, yürütülen e, araştırmalar sonucunda <clears throat> hepsinin e, mezarlık alanı olduğunu görüyoruz ki e, Yatağan olsun, e, Bodrum Yarımadası olsun, e, özellikle üçüncü bin yılda e, tam olarak e, kazılmamış ya da çok sınırlı e, anlamda kazılmış olmakla birlikte e, çok sayıda mezarlığın olduğu bilinmekte e, üçüncü bin yılda. Kazı buluntularına baktığımız zaman otuz yedi adet eserle temsil edilmekte. Bunlar arasında Dirmil kazısı, müzenin bu tarihteki çok küçük çaplı bir kazısı. Onun haricinde diğer tüm kazılar rahmetli Yusuf Boysal Hoca'nın zamanında yaptığı Lagina Turgut Karasu ve Turgut Yarbaşı mevkindeki mezarlıklardan gelen eserler olarak karşımıza çıkmakta. Ee, Az önce söylediğim gibi bölgede kurulan müze olması e, sebebiyle Damlıboğaz kökenli eserler e, yine Milas Müzesi sonrası Bodrum'da bulunmakta ve diğer müzeler kuruldukça bu koleksiyon e, oralara da nakledilmiş e, koleksiyon zenginleştirmesi açısından e, kez, e, yine Milas Müzesi'nden e, bu gruptaki eserlerden tanıdığımız özellikle e, gagazlı testiler, e, daha e, ince formlu, daha özenli ve büyük ihtimalle mezarlar için <clears throat> üretilmiş e, kap formları olarak karşımıza çıkmakta ki Batı Anadolu özel genelinde e, bu durumun yaygın bir şekilde e, kullanıldığını görüyoruz. E, tek e, yatay kulplu çanaklar bu bölgenin karakteristiği olarak <clears throat> Damlıboğaz kökenli eserler arasında yoğun bir şekilde karşımıza çıkmakta. Keza tankart formları. E, <clears throat> üç ayaklı e, çömlekler e, <clears throat> ve kapakları e, Yine e, mezar buluntusu olarak e, karşımıza e, sıkça çıkan örnekler arasında keza e, tek kulplu maşrapalar ve <clears throat> gerek e, yeni kazısı yapılan mezarlıklara e, gerekse eski kazılara baktığımızda e, çömlekler, testiler e, ve maşrapalarla birlikte tek, e, tek yatay kulplu çanakların neredeyse standart bir e, mezar envanter e, grubu olarak e, karşımıza çıktığını söyleyebiliyoruz. <clears throat> Az önce e, belirttiğim gibi Turgut Karasu yetmiş altı kazısında e, bu kapsamda çıkan e, eserlerden örnekler. Bunlar da ağırlıklı olarak üçüncü bin yıl <clears throat> ortalarına ve sonrasına e, tarihleyebildiğimiz örnekler olarak e, belirtebiliriz. Yine Lagina yetmiş beş kazısı. E, bunları dediğim gibi satın alma eserlerin e, konteks bilgisi e, her zaman kesin olmadığı için kazı buluntusu eserleri kapalı e, gruplar olarak e, değerlendirebilme şansı e, en azından kronolojik anlamda değerlendirme e, yapmamıza e, imkan sağlamakta. E, yine Turgut bin dokuz yüz yetmiş beş Yarbaşı mevki olarak adlandırılan yerdeki mezar e, buluntuları ve e, Küpa, <clears throat> Küpasar mevkideki mezarlardan ele geçirilmiş <clears throat> kaplar. Yine Çömlekçi Mumcular Köyü e, biraz daha özenli e, kap formları şeklinde e, gerek e, gagaz testler ve <clears throat> e, inkrustasyon bezemeli e, üç ayaklı çömlekler şeklinde karşımıza çıkmakta. Yine bir gagazlı testi. E, ve e, üçüncü bin yılın e, ikinci yarısına biraz daha geç dönemde tarihleyebileceğimiz e, çift kulplu, tek kulplu tankartlar ve benzeri formlar. E, özellikle Bodrum Yarımadası olsun, Milas bölgesi, Milas yatağın e, civarı olsun. E, bu bölgede e, bu dönem için, yani üçüncü bin yılın ikinci yarısı için e, karakteristik ve e, bölgenin e, geleneğini yansıtan e, örnekler, formlar olarak <clears throat> karşımıza çıkmakta. Metal eserler arasında e, yine e, hançer formları, özellikle soldan ikinci sırada gördüğümüz e, altıgen kesitli zırh e, yüzeyi e, belirgin örnek, biraz daha gelişkin bir e, tipi yansıtmakta. Bunun yanında e, yine soldan üçüncü e, baklava dilimi e, kesitli örnek e, ile en sağda gördüğümüz e, basit oval kesitli örnekler e, üçüncü bin yılda gerek Batı Anadolu'dan gerek e, Anadolu'nun diğer bölgelerinden tanıdığımız e, formları <clears throat> bize göstermekte. Keza gelişkin e, mızrak uçları, <clears throat> üçüncü bin yılın son e, çeyreğine yakın tarihleyebileceğimiz gözlü iğneler, e, özellikle Kuzey Sırbiye, Mezopotamya etkili olarak Anadolu'ya e, girdiği e, öngörülen e, ve sağ altta gördüğümüz e, sap delikli bir çekiç balta örneği ki bu da Anadolu'ya özgü bir form olarak gelişmiş, e, belirli merkezlerde daha çok Batı Anadolu kökenli olduğunu söyleyebileceğimiz e, bir örneğin e, Bodrum Müzesi'nden e, Bodrum Müzesi'nden temsil edilen e, ve bu sayıyı arttıran e, önemli bir örnek olarak karşımıza çıkmakta. E, bu bölgedeki e, mezarlık alanlarına baktığımız zaman e, Bodrum Yarımadası'nda olsun, e, Yatağan e, Milas çevresinde olsun, özellikle e, hem eski kazıları düşündüğümüzde hem de e, bölgedeki müzelerin e, yakın zamanlarda e, kurtarma kazıları kapsamında ya da yatırım e, alanlarında yürüttüğü kazılarda e, sayılarının arttığını görüyoruz. E, buna karşın e, yerleşim yerleri <clears throat> e, pek fazla değil, tespit edilememekte. E, gerek e, topografyaya bağlı, e, gerek bitki örtüsüne bağlı, bir de tabii ki bölgenin e, turizm nedeniyle yoğun yapılaşması, e, bunun ardındaki nedenler e, belki sayılabilir ama bu mezarlıklar ve buradan gelen veriler her gün daha da fazla artmakta. Bununla birlikte çok farklı tipte ölü gömme adetleri karşımıza çıkmakta bu mezarlıklarda. Bölgedeki neredeyse tek kazı olma özelliğini taşıyan Yasos'taki taş sandık mezarlar genellikle Kiklat adalarıyla bağlantılı olarak düşünülür ki bunların benzerleri sahil bölgesinde Baklatepe'de çok iyi bilinmekte. Bununla birlikte eski yayınlarda bahsedilen e, Yarımada'nın ucunda, e, Deve Boynu'nda, Kaprio'da e, taş sandıklı mezarlar yine Kiklat bağlantısıyla figürünlerden bahsedilir. E, yine Stratonikeia Batı Nekropol alanında e, Kiklat tipi e, taş sandıklı mezarlar son yıllardaki çalışmalarda e, karşımıza çıkmakta. E, Kumyeri Mezarlığı yatağında e, yine bir e, yatırım alanı kazısı olarak <clears throat> burada da e, çok sayıda e, mezarın kazıldığı e, geniş bir mezarlık alanı söz konusu. E, hem ölü gömme adetleri olsun hem yakınında ele geçen e, çok sayıda seramik fırını olsun, e, son derece önemli bir alan.
E, maalesef çok kapsamlı yayınlanmadığı için e, bilgilerimiz e, sınırlı kalmakta ama kremasyon uygulamasının da e, görüldüğü bu açıdan e, farklı bir ölü gömme geleneğini yansıttığını söyleyebiliriz. Bunun yanında e, Milas Çakıralan Belentepe mevkiindeki pitos mezarlarda farklı uygulamalar, e, fotoğraflarda gördüğümüz gibi pitosların çevresinin e, taşlarla bir nevi duvar şeklinde sınırlandırıldığı, aynı şekilde <clears throat> mezarlık alanlarında e, taş örgülerle belirli bir parselasyon olarak belki nitelendirebileceğimiz uygulamaların yapıldığını söyleyebiliriz. Ee, yine çok e, yakın zamanda e, Çapalıbağ mevkinde yine Muğla Müzesi'nin yaptığı kazılarda da önemli bir e, üçüncü bin yıl e, mezarlığı e, açığa çıkarıldı. Gerek mezar,
Hakkı Hocam, son iki dakikamızı hatırlatmış olalım.
e, gerek mezar e, tiplerinde görülen, gerek e, gömme uygulamalarında görülen farklılıklar bu bölgenin kozmopolit yapısına da e, ışık tutuyor olmalı. Yine Bodrum Müzesi tarafından Gümüşlük'te üç farklı alanda yapılan mezarlık kazıları da önemli veriler sunuyor. Bunlardan e, biri üzerinde de yakın zamanda bir kapsamlı yayınımız çıkacak. Bu bölge e, Anadolu kervan yolları e, açısından her zaman bakir ve bilinmez bir bölge olarak e, gösterilmekte. Oysa başta da söylediğim gibi hem karayollarıyla Anadolu içine bağlanması hem de Ege Denizi ile direkt ilişkide olması son derece aslında bir stratejik nokta ve bir bağlantı noktası olarak potansiyelini ortaya koymakta. Bu anlamda erken dönemlerdeki denizcilik faaliyetlerinin yoğunluğunu da düşündüğümüzde ve kara ticaretine nazaran avantajını düşündüğümüzde bu bölgenin potansiyelinin çok daha fazla olduğu ve araştırma eksikliğinin giderilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Bu anlamda müze buluntuları üzerinde yürüttüğümüz çalışmalarında önemli bir katkı sağlayacağını düşünmekteyiz. Sabrınız için teşekkür ederim.